Trifokal mercek değişikliği denilen ameliyat aslında bildiğimiz bir katarak ameliyatı. Katarak ameliyatını siz kataraktını aldığınız zaman hastaya mutlak bir mercek takmak zorunluluğunuz var. Eskiden bunlar monofokal dediğimiz lenslerdi. Hastaya uzağı çok net gösteriyorduk ama yakını görmeleri için bir gözlük vermek zorunda kalıyorduk. Zamanla teknolojik değişimle bu multifokal olmaya başladı. Uzak ve yakın olarak. Daha sonra teknolojinin iyice ilerlemesiyle hastaya trifokal mercekler takmaya başladık. Bunlar hastanın uzak, yakın ve orta mesafesini iyi gösterir hale geldi. Hasta gözlüksüz tüm işlerini yapar hale geldi. Bu yakın mesafe biraz kafa karıştırıyor. Aslında hayatımızda önemli bir yer tutmakta. Bir gazetede olsun, bir bilgisayar mesafesi olsun aslında bunlar yakın mesafeler. Bu ara mesafelerinde gösterilmesiyle trifokal mercek ameliyatları farklı bir evrim geçirmeye başladı. Eskiden sadece ileri katarak olgularında bunlar yapılırken şimdi uzak yakın gözlük kullanan hastalarımızda, katarak başlangıcı olan hastalarımızda da kataraktın ilerlemesi çok beklenmeden erken etapta gözlükten kurtulmak için de yapılır hale geldi. Tabii ki bu trifokal size uygun mu değil mi, ne olduğunu bulabilmek için bir göz hekimi tarafından muayene edilmeniz gerekmekte. Sağlıklı günler dilerim.